Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz çok çok iyisinizdir inşallah ve bugün yine karşınıza çıkıp sizlerin isteklerini ve istek konulara göre bir açılım yapmak istedim. Konu olarak yine sizden gelen belirsiz, adı konmamış ilişkiler için, yani aklınızdaki kişinin duygusu, düşüncesi, eylemi nedir? İletişim dönüş olacak mı? Bir ilişki başlayacak mı? Bununla alakalı bir açılım, böyle bir istek gelmişti. İlk başta ilgisini, tutkusunu belli edip daha sonra mesafe koyan kişiler için böyle bir durum yaşıyorsanız iletişim, duygu, düşünce, eylem şu anda yani belirsiz gelgitli bir ilişki ise, adı belli değilse ilk başından beri bunu dinleyebilirsiniz. İki deste halinde yapacağım. Bunun öncesinde de hemen yine bana ulaşabileceğiniz tarotla alakalı ve randevular için Gmail adresim onculfatma949@gmail.com'dayım. Instagram üzerinden Venüs Tarot Bilinçaltı Okuma adresindeyim arkadaşlar. Özel mesaj yoluyla mesaj atarak tam takipte bulunup tarotla alakalı şeyler için ilgiliyseniz eğer ve yani özel randevular için de ulaşabilirsiniz. Hemen konuya başlayacağım. Adı konmamış, belirsiz bir durumun içindeyseniz, aklınızdaki kişi ilk başta size bir açılma ya da tutkusunu belli etme, bir iletişim gerçekleştirip sonra da mesafeniz, arada bir mesafe oluştuysa, bir anda anlayamadığınız bir sebep olduysa tekrardan bir şeyler başlar mı? İletişim olacak mı? Eğer sıkıntılı bir durum varsa barış olacak mı? İletişim, yani bir ilişki başlayacak mı tekrardan? Bakalım. Belirsiz ilişkiler için tekrardan sizi ne bekliyor? Aklınızdaki kişi sizin hakkınızda ne düşünüyor? Bir ilişki ne zaman başlayabilir? Yani netliği olmayan ilişkiler için diyelim. Ne zaman iletişim, barışmalar sağlanabilir? Konuşma, anlaşma. Aklınızdaki kişinin duygu, düşünce, eylem ve olası gelecekte bir ilişki, bir iletişim, ciddi bir şeyler başlayacak mı? Genel bir açılımdır. İlk başta yani açılıma başlamadan önce zaten niyet ediyorum arkadaşlar. İstediğiniz konuya yönelik. Yani bunlar genel bir yorumdur ve illaki size uygun, enerjimizin uyduğuna inanıyorsanız uygun mesajları alıp kabul edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi iki deste halinde oluşturdum.
Alttaki destemi, üstteki destemi aklınızdaki kişiye niyetlenip dinleyebilirsiniz arkadaşlar. İki kişi de olabilir aklınızda. Yani dediğim gibi adı belirsiz olan, adı konmamış olan ya da kafanızda şüphe olabilir. Yani biz bu kişiyle görüşüyoruz. Bana bazı şeyleri söylüyor diliyle ya da söylüyor veya söylemiyor. Ama ilişkimizde çok fazla kafamdaki soru işaretleri var. Yani biz acaba bu kişiyle neyiz, benim hakkımda ne düşünüyor gerçekten? İlk başta belli ettiği kadar bana karşı duygusu, sevgisi var mı? Niye kendini geri çekti? Ne olacak sonumuz diyerekten dinleyebilirsiniz. Genel bir yorum, bakalım neler çıkacak. Alttaki desteden başlıyorum. Aklınızdaki kişi ile durumlar ne şekilde ilerleyebilir arkadaşlar? Şöyle bakarsam. Geçmiş dönemde bu kişi sizinle alakalı olarak yani böyle bir anda bir teklifle duygusal bir kutlama içinde bulunmuş olabilirsiniz. Yani bir araya bir gelme, size sevgisini, duygusunu belli ettiği, sizle güzel bir zaman geçirdiği, yani birlikte olduğunuz veyahut da duygusal iletişimler paylaştığınız bir dönem olmuş. Üçlü bir vakit gözüküyor. 3 gün 3 hafta gibi bir süreç olabilir yani olmadıysa da. Yani bu daha sonrasında da yine istekteki denilen gibi yani böyle kendini bir yani karamsar bir düşünceye saplamış, yani geriye çekmiş, hiçbir şekilde iletişim kurmuyor ya da size cevap vermemiş olabilir. Yani bu kişinin üstüne gidilmemesi gereken bir dönem olmuş. Çünkü bir dönem böyle kafasında yani sizle alakalı olmasa da bir ilişkilerden korkma olabilir. Kendini geriye çekme, yani hiçbir şekilde böyle iletişim kurmama gibi. Yani bir şeyin bir insan kendini geriye çektiğinde üstelersen hani cevap vermez ya, o tarz böyle bir çekilmeleri olmuş ilk başta her şey duygusunu belli ederken. Ama bir dönem sonra tekrardan bir kendini güçlü hissedecek. Çünkü birazcık kendini de güçsüz ve boşlukta hissediyor olabilir bu kişi. Çünkü çok fazla kafasında seçenek oluşturan, kafasında kuran bir yapıya da sahip. Yani birçok kişi ya da yani aklını karıştıran, kafasını karıştıran birçok şeyle meşgul, soruyla, sorunla meşgul bu kişi. Aslında kendini güçlendirdikten sonra size Maddi manevi olarak böyle bir adımla gelmek, dengeyi sağlamak da istiyor. Genel anlamda ateş ile alakalı olabilir arkadaşlar. Ateşler, su ve genel olarak hepsinden de çıkmış hava kartları da var. Yani şöyle göstereceğim. Su ile ilgili de var. Yani dengelenmek 6 vakit içinde, 6 gün 6 hafta olabilir. 3 ile 6 sayıları çıkmış bu destede. Bu dönemlerde maddi manevi dengeyi sağlamak, istediğiniz değeri vermek, aranızdaki uyumun sağlanması, dengenin sağlanması için bir dönem yani teraziler dengeyi bulabilir artık ve kararlı, bu sefer kararlı bir şekilde karşınıza gelerek yani zorlukları aşmak, sizin için mücadele etmek için bir adım atmak isteyebilir. Yani bir konuda böyle kendini egoist ve haklı gördüğü konular olabilir. Yani bir çatışma gibi bir durum da gözüküyor. Bu kişi aslında daha çok hem bazı konularda kendini haklı çıkarmaya çalışan, daha çok mantıklı bir kişi. Eskiden daha çok duygularıyla hareket eden, yani kafasının ne yapacağını kestiremeyen biri olsa da daha sonrasında yani artık daha mantıklı davrandığı bir süreç başlayacak. Dediğim gibi eğer arada bir iletişim yoksa, kararsızlığı çok fazlaysa bir güçlenme sonrası size yönelecek. Kendinde gücü bulduğu zaman ve onun kafasını karıştıran sebepler de, yani başka seçenekler de olabilir önünde. Ama bunları aşıp yani tekrar sizinle alakalı olumlu düşüncelere sahip olup maddi, manevi artık size destek olmak, bir adım atmak, somut bir adım atmak için gelebilir. 6 gün, 6 hafta gibi bir süreç olabilir arkadaşlar. Yalnız dediğim gibi birazcık bazı konularda egoist kalabilir. Yani karşınızdaki kişi daha çok ben merkezci ve daha çok somutçu bir yapıya da sahip. Yani size karşı duyguları varmış geçmiş dönemde, yine bunları dengeye sokabilir. Peki sonuç olarak ne olacak? Bir ilişki başlayacak mı? Ne zaman başlayacak diye bir tane daha seçtim. Bu kişi artık yani adaleti sağlamak istiyor, dengeyi sağlamak, huzuru sağlamak istiyor. Yine kılıç kralı çıktı. Hava ile bağlantılı da olabilir. Genel anlamda hava, ateş olarak çıkmış. Yani değnek kralı, kılıç prensi, kılıç kralı, yani bunlar daha çok çıkmış. Denge sağlanacak, huzur sağlanıp artık zorlukları, engelleri aşmak için, mücadele etmek için artık yani bazı konularda da söz geçirmek de isteyebilir. Yani ani çıkışları olan bir kişi de olabilir. Yani bu kişi, aklınızdaki kişi Kova, ikizler ya da terazi ağırlığında bir kişi de olabilir. Genel anlamda yani bu kartlardan çıkmış arkadaşlar. Burcu yükselen ay burcu ya da bu yani nitelikte olabilir. Yani artık dengeyi kurmak, adaletli bir yapısı da var sizle alakalı. Yani bir haksızlık yaptıysa bunları da yani dengeye oturtmak, aranızın huzurun sağlandığı bir dönemde başlayabilir. Bu deste adına bu şekilde gördüm arkadaşlar. Umarım hepiniz adına hayırlı, olumlu gelişmeler olur ve yaşarsınız. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone değilseniz abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Yani istediğiniz konular üzerine hiç çekmediğim konular varsa özellikle yazarsanız geri dönüşler mutlaka olacaktır. Yani anketler neticesinde ve sizlerin yorumları neticesinde oluyor. Şimdi buna baktığımda belirsiz ilişkiler için ne gözüküyor? Öncelikle bu desteğe baktığımda geçmiş dönemde bu kişiyle bir dengeye uyum sağladığınız, yani size karşı açıldığı bir huzurun, rahatlığın, yani konforun, yani olumlu olarak etkileşimler aldığınız, yani denge kartı, uyumun, yay burcu, yani pozitif olarak size olumlu bir etki yaptığı bir dönem olmuş. Yani bir iç boşalttığınız, karşı tarafın bir adım attığı, yani size karşı duyguları, sevgisi olan bir kişiymiş. Bu kişi kupa kralı ve kupa kraliçesi çıktı. Yani bir ruh eşliliği, ruh ikizi gibi bir durum da olabilir genel anlamda. Ve duygusal olarak bayağı bir size karşı hisleri yoğun ve sevgisi yoğun bir kişi. Bir adımla gelmiş olabilir. Yani duygusal açıdan her şey dengeler, uyumlar iyiyken birden böyle bir ikileme düştüğü, yani bir yanılgıya düştüğü ya da bir kafasında iki olay, iki konu arasında git gel yaptığı bir süreç olmuş. Aklınızdaki kişinin bu iki durum olabilir, iki kişi olabilir. Aslında size bir somut bir adımla gelmek istiyor. Yani duygularını belli etmek, bu ilişkiyle alakalı yani belirsizlikleri sonlandırmak, eskideki gibi yani tekrardan bir rahata, huzura kavuşmak ve yine ikilemleri aşmak isteyen bir kişi. Ama bazı konularda size karşı dürüst olmamış olabilir arkadaşlar. Bu kişi yine bir şeyler saklaması, araya başka bir durumun, başka bir konunun, üçlü bir durumun girmesi, yani ikili durumların hem tılsım ikilisi hem kılıç yedilisi gelmesi bir hile ile alakalı yani bir durum çevirdiğini, bazı konularda bu kişi yani güvenemediğiniz, yani güvenilir olmayan şeyler sergilemiş olabilir.
Yine birazcık gelecekte dikkat etmeniz gerekiyor. Yani iletişim olarak baktığımda en erken bir vakit çıkmış. Yani ilahi bir destek yine sizi bekliyor bu ilişkide. Bu kişinin güvenilir olmayan bir yanı olabilir ya da sizden sakladığı bazı şeyler olabilir. Ama en erken bir vakit içinde bunlar aşılıp, yani bir hafta olur, bir ay gibi olur, ayın biri olur. Yani böyle bir süreç dediğimde böyle bir başlangıç, yeni bir ilahi bir şans, son anda uzanan ilahi bir destek sayesinde de yaptığınız bir manevi bir şey olabilir. Yani bu ilişkiyle alakalı yani bir duanızın karşılığı olabilir arkadaşlar. Yani ilahi bir el son anda Allah'ın ya da bir yani manevi olarak size verilen bir destektir yani Yaradan'ın sayesinde. Yani bir vakit içinde bir başlangıç gözüküyor. Hızlı, heyecanlı bir başlangıç. Tekrardan sevgisini, duygusunu açma, yenilenme ve bu sıkıntıları ortadan kaldırıp tekrardan bir ilişkinin başlaması gözüküyor. Bir ruh eşliliği gibi ya da bir ruh bağlantısı, ruh ikizi gibi bir durum da söz konusu olabilir. Su grupları çıkmış arkadaşlar. Topraklar var. Yine hepsinden çıkmış. Denge kartı yine ateş, değnek ası ateş, kılıç da çıkmış. Yani bu şekilde çıktı arkadaşlar. Peki sonuç olarak ne olacak? Bir ilişki başlayacak mı diye şöyle bu deste adına şöyle çekeceğim arkadaşlar. Buna da baktığımda yine bu kişinin ikilemleri var demiştim. Kendini kapattığı, elini kolunu bağlı, çaresiz hissettiği, yani sırtını bazı şeylere döndüğü, korkularının, kaygılarının olduğu, yani zaten ilişki olarak netleşmeyen bir ilişkiler için bakıyorduk. Yani yine zorluklar, engeller, aşılması gereken, verilmesi gereken, mücadele edilmesi gereken alanlar olabilir, engeller olabilir. Ama bunların aşılacağı gözüküyor. En geç 6 vade içinde de aşıklar kartı yine demiştim. Yani ruh eşliliği, ruh gizliliği gibi bir durum da olabilir. Artık aşkın, sevginin kazandığı, bütün bu olumsuzlukların, ikilemlerin aşıldığı ve bir buluşma, anlaşma, tekrardan aşkın, sevginin yoğun bir şekilde, güzel bir şekilde yaşandığı bir evre başlayabilir aşk hayatınızda arkadaşlar. Yani 6 gün 6 hafta gibi bir süreçte olabilir. Aşklar kartı. Buluşmalar, anlaşmalar, kavuşmalar, yeni bir ilişkinin başlaması, heyecanlı, yani aşk, sevgi ilişkisinin, yoğun bir ilişkinin başladığı bir dönemde olabilir. Yani bu şekilde çıkmış arkadaşlar. Bu deste adına da baktığımda kendinize uyan, uyumlandığınız şeyleri alıp kabul edebilirsiniz. Kendi hayatınıza uyan. Kendinize çok çok iyi bakın. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve geri bildirimlerde bulunmayı unutmayın. Hangi konuları istiyorsanız yazarsanız da mutlaka geriye dönüşler olur. Allah'a emanet olun arkadaşlar.